Bir sakinlik olduğunu söyleyebiliriz yetkililerin açıklamalarıyla. Olumsuz bir ihbar yapılmadı deprem sonrasında. Konakta bakın kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu şimdi çevreyi gösterecek sizlere. Tabii İzmir deyince deprem de olduğu takdirde aklımız hemen 2020 yılına gidiyor ki o zaman 6,6 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşmişti ve 100'den fazla kişi hayatını kaybedip 1000'den fazla yaralanan olmuştu. Bugün 5,1 büyüklüğünde depremin meydana gelmesi saat 8:19 sıralarında yeniden korku ve paniğe yol açtı. Hem İzmir'de hem de bölgede. Tabii İzmir'de gerçekleşen bu deprem sonrasında Menderes ilçesi de merkez üssü gerçekleşen bu deprem sonrasında çevre illerden de hissedildiğini belirtebiliriz. Tabii kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu ile birlikte biz bugün güne erken başladık. İstanbul'da saat 5 sularında.